Beyoğlu'nda gezerim, gözlerimi süzmeden, şarapları içerim, hiç doktora sormadan. Beyoğlu'nda şarabi, hoş geldin Ferhan abi. Yüreğim pek harabi, boşver be Ferhan abi. Şarap verin hanıma, orada hanım yok abi. Hassiktir be Sezai, hassiktir be Sezai. Beyoğlu'nda gezerim, gözlerimi süzmeden, şarapları içerim, hiç elimde olmadan. Beyoğlu sakinleşti, sıyrıldı maskesinden. Tramvay bomboş geçti İstiklal Caddesi'nden. Boş masada hayalin kimseye görünmeden. Şarap verin hanıma, orada hanım yok abi. Beyoğlu'nda gezerim, gözlerimi süzmeden. Balo sokağa sızarım hiç kimseyi üzmeden. Bir intihar biçimi, hiç de faça vermeden. Beyoğlu'nda gezerim, burada geçmiş hayatım. Şişe aç ve Sezai, burada bitsin hayatım.